Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde musluklardan B N B kazanacağınız birkaç tane site göstereceğim. Bu sitelerden ücretsiz bir şekilde B N B kazanıyorsunuz ve kazanmış olduğunuz bu B N B'leri Faucet hesabınıza, faucetpay hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Bazen faucetpay hesabınızın mail adresini, bazen de B N B adresinizi istiyorlar. B N B adresini yine Faucetpay'den buradaki profil kısmından deposit bölümüne tıklayarak B N B adresinizi kopyalayabilirsiniz. Ya da e, faucetpay hesabındaki mail adresini yazarsınız arkadaşlar. E, bu sitelerden bu şekilde B N B toplarsınız. Toplamış olduğunuz bu B N B'leri daha sonrasında Withdraw bölümünden Trust Wallet cüzdanınıza çekersiniz. Ve fee ücretleri için gerekiyor. Biliyorum ki e, gruba geliyorsunuz, fee ücreti falan istiyorsunuz. Fee ücreti istemek yasak grupta artık. Bunu yasak getirdik. Çünkü birçok sorunla karşılaşıyoruz. O yüzden fee ücreti istemek yerine bu tarz Faucetpay'e ödeme yapan musluk sitelerini ara ara sizlerle paylaşacağım. Ödeme yapanlardan birkaç tanesini buldum. Bu aşağı bölüme sıraladım arkadaşlar. Ee, birazdan sizlere göstereceğim. Çok rahat bir şekilde gün içerisinde e, birkaç tane claim yaparak bu musluklardan e, toplayabildiğiniz kadar fee ücreti toplayın. Elinizin altında bulunsun. Yani öyle bir dolar, beş dolar, yirmi dolar kazanacaksınız diye bir talimat vermiyoruz. Bir e, ne bileyim en azından bir fee ücretini karşılamanız için bu muslukları gösteriyorum. Şimdi hemen bir tanesine gidelim arkadaşlar. Şöyle B N B kazanabileceğimiz. Ayrıca burada e, farklı siteler açılabilir. Yeni tekrardan geri butonuna tıklarsınız arkadaşlar. Gelirsiniz buraya B N B adresini ya da işte bakın faucetpay e-mail adresinizi istiyor. Buraya mail adresinizi yazarsınız ve Faucetpay'e gönderirler. Evet arkadaşlar, mail adresinizi yazıyorsunuz. Karşınıza işte diyor ki şu reklamlardan bir tanesine tıklayın diyor. Tıklıyorsunuz. Başka taraftan reklam açılıyor. Daha sonra geri geldiğinizde claim butonu aktif oluyor. Claim butonuna tıklıyorsunuz ve claim yapıyorsunuz. Evet, claim yaptığınızda da robot musunuz değil misiniz bunu doğrulamak istiyor. Burada yazılanları seçiyorsunuz arkadaşlar. Tek tek seçmeniz gerekiyor. Hemen şöyle bakini de seçelim. Ben robot değilim diyorsunuz. Ve alttaki yer alan Verify bölümü açılıyor. Verify bölümüne tıklıyorsunuz. Evet, şimdi de arkadaşlar başka bir musluk sitesi. Burada da e, hemen şöyle gösterelim. Binance e, adresinizi istiyor. Faucetpay'e gidiyorsunuz. Faucetpay'deki Binance adresinizi alıyorsunuz. Hemen buraya yapıştırıyorsunuz. Bizler de bunu da gösterelim. Şöyle depozito bölümüne tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz en altta B N B yazan arkadaşlar. Şöyle. Evet, şu adresinizi kopyalıyorsunuz. Gidiyorsunuz burada istenen yere yapıştırıyorsunuz.
Ve login butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine aynı karşınıza seçenekler geliyor. Bunları yapıyorsunuz. Evet, daha sonrasında claim butonuna tıklıyorsunuz. Sponsor link dediği e, reklam açıyor arkadaşlar. Bu reklam bazen uygunsuz olabilir. O yüzden bunları açarsınız, farklı sekmede geri kapatırsınız hemen. Evet arkadaşlar, o linke tıkladığınızda e, bu şekilde işte beş saniye on saniye beklemenizi istiyor. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi faucetpay hesabımıza e, çok çok az bir miktar gönderildi. Gün içerisinde bu şekilde B N B toplayarak fee ücretlerinizi karşılarsınız. Evet arkadaşlar, bir başka sitede de yine e, FaucetPay'e kayıtlı olduğunuz mail adresinizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra solve captcha çıkıyor. Bunları yapıyorsunuz. Ben işte insanım şeklinde. Login butonuna tıklıyorsunuz. Ee, bazen zorlanabilirsiniz. Telefon kullanıyorsanız virüs vesaire atabilir arkadaşlar. Çok çok dikkat etmenizde fayda var. Bu siteleri gösteriyorum diye illa kullanmak zorunda değilsiniz ama daha sağlam musluk siteleri bulursam onları da sizlerle paylaşırım. O musluk sitelerinden kazanç sağlamanız çok daha faydalı olur sizin için ama e, yine de bu tarz musluk sitelerini seven kardeşlerimiz var. E, biliyorum yani bizi takip eden kişiler var. Bu tarz musluk sitelerini kullanıyorlar. Çok rahat kullanıyorlar ve bir program yanılmıyorsam e, kullanıyorlar. Onlar daha çabuk böyle claim falan yapıyorlar. Onların ne olduğunu bilmiyorum ama hani bu tarz e, içerikleri de onlar için paylaşmış olalım. Onlar çünkü kullandığı için bu tarz siteleri en azından göstermiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.